Merhaba arkadaşlar. Bugün saat 3 sularında çok bomba bir video yapacağız. Çok heyecanlıyım. Bomba diyesim çok geldi. Yapacağım video kola Mentos.
Mentos! Ben de bomba deyince kola ve Mentos'un birleştiği bomba gibi bombalamak istedim arkadaşlar.
Bunu tutalım. Kaçmasın. Bu Defne S 2016. Sallıyorum bunu şu anda. Hop. Fırlattım.
Arkadaşlar benim kanalımdan da izleyip abone olmayı unutmayın. Mert BJK'nin de kanalına abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir de like atmayı da unutmayın. Hem bir de mobilde izleyenler hype atsın. Videonun trendlere çıkmasına yardımcı olur. Ve arkadaşlar bye bye. Arkadaşlar videoyu böyle bitiremem. Birazdan bitiriyorum. Ve bitirdim. Bir şaka yapacağım. Ve yapıyorum yap.